Birinci soru A, B ve C pozitif tam sayılardır. Buna göre A, B, C toplamı en az kaçtır demiş. Şimdi buradan başlayalım arkadaşlar. A ve B'nin E B O B'u ikiymiş. A ve C'nin E B O B'u üçmüş. Bakın A sayısı hem ikinin bir katı olacak hem üçün bir katı olacak demektir. O halde A sayısı en az altı olmalıdır. Daha sonra C'ye bakalım bakın. C hem üçün bir katı olacak hem beşin bir katı olacak. Çünkü E B O B'unun olması demek C sayısı beşe bölünüyor demek. Burada olması demek C sayısı üçe bölünüyor demek. C sayısı hem üçe hem beşe bölünüyorsa en az on beş olması anlamına gelir. İkisinin çarpımı kadar yani. Başka ne kaldı? B sayısı bakın hem ikiye bölünmüş hem ikinin katı hem de beşin katı gibi gözüküyor. O halde iki kere beşten de on yapar. Bunun toplamını sormuş bize. Bu da otuz bir yapar. Cevabımız C seçeneğidir. İkinci soru yukarıda verilen tabloda gösterilen sayılar bulundukları satır veya sütundaki sayıların çarpımını göstermektedir diyor. Bu tabloda sadece birden yediye kadar olan rakamlar bir kez kullanıldığına göre x artı y toplamı en çok kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar yirmi bir ile otuzun bir ortak çarpanı şurada olmalı diye düşünebiliriz. Çünkü yirmi bir üç çarpı yedi demektir. yirmi bir çarpı biri kullanamayız. Çünkü birden yediye kadar sayılar oluyordu. O zaman burası kesinlikle nedir diyebilirim? üçtür diyebilirim. Bu durumda buraya kaç kalıyor? yedi kalıyor. üç kere yedi yirmi bir oldu bakın. otuzun diğer çarpanları nedir bakın? üçü bulduğumuza göre on kaldı. O zaman ne olacak burası da? E, ikiye beş olacak. yirmi de bir ortak çarpan olduğu için ben beşe iki diye düşünebilirim burayı. Buranın on iki olması için altı olacak burası. Şimdi burada da arkadaşlar beş çarpı dört kaldı yirmi olabilmesi için. Bize en büyük değeri sorduğu için dördü buraya, biri buraya yazmayı tercih ediyorum. dört kere yedi çünkü yirmi sekiz olacak. bir kere altı, altı olacak. İkisinin toplamını sormuş bize. altı ile yirmi sekizi de toplarsak otuz dört olur. Cevabımız D seçeneğidir. Üçüncü soru yukarıda verilen yüz elli santimetre ve iki yüz seksen beş santimetre uzunluğundaki iki tahtanın tamamı birbirine eşit olacak şekilde mümkün olan en büyük parçalara ayrılacaktır. Uzunluğu tam sayı olan bu parçalardan birini kesme işlemi on beş saniye olduğuna göre bütün parçaların kesimi kaç saniye sürer? Arkadaşlar biz bunları eşit parçalara böleceğimize göre bunların E B O B'unu alacağız demektir. O zaman yüz elli ile iki yüz seksen beşin E B O B'unu bulacağız. Şurası virgül olacak. Ee, E B O B'unu bulduğumuz zaman da arkadaşlar on beş olur. Şimdi bir parçanın uzunluğu on beş olursa yüz elliyi on beşe bölersek on parça buradan elde edilir. iki yüz seksen beşi de on beşe böldüğümüz zaman arkadaşlar on dokuz parça olur.
Şimdi bir kesme işlemi arkadaşlar, bir tahtayı ikiye bölmek için bakın iki kez kesmeyiz, bir kez keseriz. Ya da üçe bölmek için bakın iki kez böleriz. Dolayısıyla ona bölüyorsam dokuz kez keseceğim demektir. Bunu da on dokuza bölüyorsam on sekiz sefer keseceğim demektir. O dokuz ile on sekizi toplarsak yirmi yedi yapar. Bunu da on beş ile çarptığımız zaman arkadaşlar dört yüz beş saniye sürmüş olur. Cevabımız D seçeneğidir. Dördüncü soru A ve A, B ve C birbirinden farklı doğal sayılardır. X değeri verilmiş. X sayısını alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir demiş arkadaşlar. Biz buranın en küçük olmasını istiyoruz ve farklı doğal sayılarmış. Şimdi en büyük sayı yirmi üç olduğuna göre ben C yerine sıfır düşünebilirim. Daha sonra B yerine de bir alırım. A yerine arkadaşlar iki alırım. Bu durumda x'in en küçük değerini bulmuş olurum. Dolayısıyla e, x sayısı ne olur burada? iki üssü iki çarpı beş üssü bir çarpı yirmi üç üssü sıfır olur. Yani dört çarpı beş çarpı birden yirmidir. Cevabımız D seçeneğidir. Beşinci soru, yukarıdaki rafların birinde yarıçapı altı santimetre ve diğerinde yarıçapı dokuz santimetre olan toplar bulunmaktadır. Bu toplar raflarda boşluk kalmayacak şekilde yerleştirilmiştir. Rafların her birinin uzunluğu yüz elli santimetreden küçük olduğuna göre iki rafta toplam kaç top bulunmaktadır diyor. Şimdi arkadaşlar bunun yarıçapı eğer altı ise tamamı yani çapı kaç olur? on iki olur. Bununsa çapı ne olur? on sekiz olur. Şimdi bu rafa yerleşen toplar on ikinin katı şeklinde, çapları buradakiler de on sekizin katı. Yani bu raf hem on ikinin hem de on sekizin bir katı olmalı. O zaman on iki ve on sekizin katı olması demek bunların ekokunu almamız demek. on iki ve on sekizin de ekoku arkadaşlar otuz altıdır. yüz elli santimetreden az ama en fazla istiyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla bunu ne yapacağız? dört ile çarpacağız demektir. yüz kırk dört olur. Bu durumda arkadaşlar yüz kırk dörtü bulduğumuza göre bize e, ne demişti? Toplam kaç tane olur demiş. yüz kırk dördü on ikiye bölersek on iki tane birinde olur. yüz kırk dördü on sekize böldüğümüzde de sekiz tane diğerinde olur. O zaman toplam yirmi tane top var demektir. Cevabımız B seçeneğidir. Altıncı soru, yukarıda verilen arsanın sahibi arsasına kenarları tam sayı olan kare şeklinde hobi bahçeleri yaptırmak istiyor. Hobi bahçelerinin dörtte birini tarımsal amaçlı, geri kalanını ise sanatsal amaçlı inşa edecektir. Buna göre sanatsal amaçlı hobi bahçelerinin sayısı en az kaçtır?
Şimdi arkadaşlar burayı kare şeklinde parçalara böleceğine göre o zaman e, bu kenarlar hem yüz yirmi birin bir böleni olmalı hem kırk dördün bir böleni olmalı. Dolayısıyla biz burada EBOB alacağız demektir. kırk dört ile yüz yirmi birin E B O B'u da ne yapar? on bir yapar. Yani bu karenin bir kenarı nedir arkadaşlar? on bir olacak demektir. O zaman kaç tane kare var burada? Bunu bulmak için bütün alanı bir tane karenin alanına böleceğim. Yani yüz yirmi bir çarpı kırk dördü on bir çarpı on bire böleceğim. yüz yirmi bir on bire bölünür, on bir kalır. kırk dört on bire bölünür, dört kalır. dört kere on bir de kırk dört yapar. Demek ki burada kırk dört tane hobi bahçesi var arkadaşlar. Sanatsal amaçlı olanlar bunun dörtte üçüydü. Yani otuz üç tane olur. Cevabımız C seçeneğidir. Yedinci soru, bir yolun bir kenarı boyunca yirmi beş metre aralıklarla diğer kenarı boyunca on beş metre aralıklarla ağaç dikilecektir. Yolun başında ve sonunda iki kenara da birer ağaç dikilecektir. Yolun uzunluğu üç kilometreden az olduğuna göre bu yolun iki kenarına dikilen toplam ağaç sayısı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlar eğer yolun tamamı üç bin kilometre, üç kilometre olsaydı, yani üç bin metre olsaydı yirmi beşe böldüğüm zaman burayı arkadaşlar yüz yirmi çıkardı. Aynı şekilde on beşe böldüğüm zamansa burası kaç çıkardı? iki yüz çıkardı. Şimdi bunu topladığımız zaman üç yüz yirmi olur. Ama, e, başlangıçta ve sonda da birer tane olduğunu düşündüğümüz zaman arkadaşlar evet toplamda üç yüz yirmi tane girer. Yani cevabımız D seçeneği olur. Sekizinci soru, yukarıdaki dikdörtgenin içinde A B C D ve E F G H kareleri ve B K H L dikdörtgeni çizilmiştir. Bu şekilleri çevreleyen dikdörtgenin uzun kenarı yirmi dört, yani şurası yirmi dört, burası ise arkadaşlar kaçmış? on beşmiş. A B C D ve E F G H karelerinin kesiştiği alanda oluşan B K H L dikdörtgenin kenar uzunlukları aralarında asal sayılardır. Bu şekildeki tüm uzunluklar, bu şekildeki tüm uzunluklar birer tam sayı olduğuna göre B K H L dikdörtgeninin alanı en fazla kaç santimetre karedir demiş arkadaşlar. Şimdi burası on beş olduğuna göre arkadaşlar biz, e, burayı mümkün oldukça fazla seçeceğiz. Bu nedenle ben şu uzunluğu bir alırsam eğer burası kaç olur? on dört olur bakın. Aynı şekilde burayı bir alırsam o zaman buranın tamamı kaç olur? on dört olur. Yani karenin bir kenarı kaç oldu? on dört oldu. Şimdi bu durumda buranın aralarında asal ama mümkün oldukça çok olmasını istiyorum ben. Şimdi burası bir, burası bir ise o zaman uzun kenar ne oldu? on üç oldu. Sonra biz burayı bir seçebiliriz ya da iki seçebiliriz. Şimdi burada şu kenarın tamamı kaç çıkmıştı az önce? on dört çıkmıştı.
E buraya kaç kalmıştı? on kaldı o zaman. Yani tamamı on dört ise buraya kaç kalmış demektir? dört kalmış demektir. Buranın da alanını sorduğu için dört çarpı on üçten elli iki yapar. Yani cevabımız A seçeneğidir. Dokuzuncu soru, iki çalar saatten birincisi otuz dakikada bir, ikincisi ise kırk dakikada bir çalmak üzere ayarlanmıştır. İlk kez sekiz otuzda birlikte çalan bu saatler beşinci kez birlikte çaldığında birinci çalar saat toplam kaç kez çalmış olur? Şimdi saatlerden birisi otuz dakikada bir, diğeri kırk dakikada bir çaldığına göre o zaman ikisi birlikte otuz ve kırkın ortak katında çalacaklar demektir. Yani arkadaşlar yüz yirmi dakika sonra ilk kez birlikte çalacaklar. Daha sonra beşinci kez diyor. Bakın sekiz otuzda birinci kez oldu. Sonra e, bu birdi. Bir daha on otuzda olacak. İkinci kez oldu. Bir daha on iki otuzda olacak. Üçüncü kez çaldı. Bir daha on dört otuzda olacak. Bu dördüncü kez oldu. Bir daha ne olacak? on beş otuzda olacak. Beşinci kez oldu. Bakın iki, dört, altı, sekiz saat sürmüş oldu. O zaman biz bunu dört ile çarptığımız zaman dört yüz seksen dakika sonra olur. otuz dakikada bir çaldığı için de on altı olur. Yani on altı kez birlikte çalmış oldular. Bir de en başta birlikte çalmıştı. Topladık mı on yedi olur. Cevabımız C seçeneğidir. onuncu soru, yeni açılan bir okula yüz yirmi tane beşinci sınıf, doksan tane altıncı sınıf, yüz elli tane yedinci sınıf ve yüz yirmi tane sekizinci sınıf öğrencisi başvurmuştur. Bu okuldaki derslikler en fazla yirmi öğrenci kapasitelidir. Okul yönetimi sınıf kontenjanlarını eşit tutarak yedinci ve sekizinci sınıfları sabahçı, beşinci ve altıncı sınıfları öğlenci yaparak kayıt almaya başlamıştır. Bu okula başvuran herkes kayıt olabildiğine göre bu okulda en az kaç derslik vardır demiş. Şimdi arkadaşlar e, sabahçı olan grupta kimler var? yediler ve sekizler var. yedi ve sekizlerin toplamı ne yapar? yediler bakın e, yüz elli idi. sekizler yüz yirmi idi. Toplarsak yüz elli ile yüz yirmi iki yüz yetmiş yaptı. E, öğlenci grup beşlerle altılardı. beşinci sınıflar yüz yirmi, altıncı sınıflarda doksan kişiymiş. Bu da ne yapar arkadaşlar? iki yüz on yapar. O zaman bunlar eşit kapasiteli bölüneceğine göre bunların neyini bulacağız arkadaşlar? E B O B'unu bulacağız. iki yüz on ile iki yüz yetmişin E B O B'u otuzdur. Ama ne demişti arkadaşlar? Derslikler en fazla yirmi olacak, bir de eşit olacak. O zaman otuz olamaz. otuza en yakın olacak nedir arkadaşlar? İkisinin böleni olan on beştir. Yani bu sınıflar on beş kişilik olacak demektir. O zaman iki yüz yetmiş kişiyi biz bir seferde on beş kişilik sınıflara alıyorsak arkadaşlar, E, kaç tane sınıf oluşacak demektir? on sekiz tane oluşacak demektir. iki yüz onu da on beşe böldüğümüz zaman on altı sınıf oluşacak demektir. O zaman burada arkadaşlar en az on sekiz derslik olmalı ki sabahçı grup yerleşebilsin. Cevabımız D seçeneğidir. on birinci soru. elli dört, altmış, seksen dört ve yüz beş sayıları asal çarpanlarına ayrılıyor. Daha sonra her sayının asal çarpanları kullanılarak yazılabilecek rakamları farklı üç basamaklı sayılar bir karta yazılıyor. Buna göre bu karttaki en büyük sayı ile en küçük sayının farkı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi elli dördü asal çarpanlarına ayırdığımız zaman arkadaşlar iki çarpı üçün küpü yapar. Sonra altmışı asal çarpanlarına ayırdığımız zaman ikinin karesi çarpı üç çarpı beş yapar. Daha sonra seksen dört var. seksen dört de arkadaşlar ikinin karesi çarpı üç çarpı yedidir. E, ne kaldı geriye? yüz beş kaldı. yüz beş de arkadaşlar üç çarpı beş çarpı yedidir. Bakın e, bunlardan farklı olanları bir e, karta yazarsak ikiyi yazdık demektir. üçü yazdık, beşi yazdık, yediyi yazdık. Yani şunlar var. O zaman elde edilebilecek en büyük sayı kaçtır? yedi yüz elli üçtür. En küçüğü kaçtır? iki yüz otuz beştir. İkisinin farkını aldığımız zaman da beş yüz on sekiz yapar. Yani cevabımız A seçeneğidir. on ikinci soru. Bir çiftçi kenarları tam sayı olan dikdörtgen şeklindeki tarlasının uzun kenarlarının başından başlayarak bir kenarına on beş metre aralıklarla ceviz, diğer kenarına ise on iki metre aralıklarla kiraz ağacı dikiyor. Uzun kenarlara dikilen ağaçlardan on iki tanesi aynı hizada olduğuna göre bu tarlanın uzun kenarı en fazla kaç metredir demiş. Şimdi arkadaşlar burası on beş metre aralıklarla dikilmiş. Burası da on iki metre aralıklarla dikilmiş. O zaman karşı karşıya geldikleri yer neresi onu bulabiliriz. on iki ve on beşin ekokunu alırız. Bu da ne yapar? altmış yapar. Yani bunlar altmış metrede bir karşılıklı geliyorlar demektir. Şimdi on iki tanesi karşılıklı gelmiş ama bakın başlangıçta bir tanesi zaten bu karşılıklı gelmişti. Aslında on bir tanesi karşılıklı gelecek demektir. on bir ile altmışı çarparsak altı yüz altmış oldu. Bundan sonra buranın en büyük değeri olabilmesi için ben buna ne yaparım arkadaşlar? elli dokuz eklerim. Bu da ne yapar? yedi yüz on dokuz olur. Bu uzun kenarın en büyük değeri. Peki neden elli dokuz ekledim? Eğer altmış ekleseydim bir ağaç daha dikilirdi. O zaman on üç ağaç karşılıklı gelmiş olurdu. Bu nedenle cevabımız A seçeneğidir.